Merhaba canım arkadaşlarım benim.
Bugün yine bir deney yapıyoruz. Yaşasın!
Yaşasın!
İhtiyacımız olan malzemeler: yumurta,
Yumurta,
tuz,
bardak. Bardaklara su dolduruyoruz.
Bardağımızın içine tuz döküyoruz.
Hadi karıştıralım.
Kırmızı su
Suyun içine bırakıyoruz. Aa, bu nasıl oldu?
Çünkü bu içinde kaldı. Diğeri de yukarıda. Tuzlu su yoğun oldu. Deneyimiz başarılı oldu.
Videomuzu beğendiyseniz
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.